Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere evde dezenfekte nasıl yapılır? Kolay dezenfekte tarifi vereceğim. Bunun için 1 litre su, yarım litre sirke ve 1 adet limon kullanacağım. Hemen öncelikle limonumdan başlıyorum. Limonumu güzelce yıkadım. Böyle limon sıkacağıyla güzelce limonumuzu sıkıyoruz. Sirke benim kendi yaptığım sirke, ev yapımı sirke. Sizler ev yapımı sirkeniz yoksa iyi bir marketten iyi bir güzel bir marka ev yapımı sirke alıp kullanabilirsiniz. Evet, hemen limonumu ve bir boş şişede şöyle benim evde kullandığım deterjan kutumu yapacağım. Bunu güzelce yıkadım, dezenfekte ettim. Hazır bir şekilde onun içine yapacağım. Evet, limon suyumuz da hazır. Güzelce limonumuzu sıktık. Önce 1 litre suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hemen burada ev yapımı sirkem. Burada ölçüye bakarak koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tamamdır. Ve bir adet de limonumun suyunu ekledim. Ve evde kolay, doğal dezenfektemiz hazır. Şimdi bu dezenfekteyi hemen elimde bulunan deterjan kutuma dolduruyorum. Sizler de bunu evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Oo, çok geldi. Hemen alıyorum ve dezenfektemiz hazır. Hemen ilk kendim kullanıyorum.
Bunu sabah akşam, sabah öğle akşam mecbur kalıp dışarı çıktığımızda eve girer girmez mutlaka ellerimize yapıyoruz, çocuklarımıza yapıyoruz. Bunu girişten eksik etmiyoruz. Kapımızın girişinde hazır bir şekilde duracak. Ben tabii diğer pet şişelere, yani fıs fıs atmadığım, kullanmış olduğum deterjan kutularına bunları dolduracağım. Her odaya bir tane koyacağım. Şu an tek ihtiyacımız olan kendimizi korumamız için temizlik. Temizlik. Ellerimizi günde en az 5, 6, 7 defa, hatta daha fazla. Nasıl diyeyim size? Neye ellediysek, ne yaptıysak muhakkak ellerimizi yıkıyoruz. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Düzenli besleniyoruz. Spor yapmayı ihmal etmiyoruz. Ve lütfen arkadaşlar evde kalın. Türkiye'm evde kal. Ve sağlık çalışanlarına buradan çok teşekkür ediyoruz. Onları canı gönülden alkışlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Size canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Sizinleyiz. Sizinleyiz, sizinleyiz. Benden bugünlük bu kadar. Bunu mutlaka yapın, deneyin arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Hayat paylaşınca güzel. Hoşça kalın.